Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklarımız için olmazsa olmaz lezzetli bir öğün, aynı zamanda güzel bir doğal ilaç yapacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz şöyle. iki buçuk litre su, bir sirkemiz var. Doğal bir besin kaynağı yapıyorum şu an hayvanlarımız için ve farklı farklı çeşitli otları makas yardımıyla kestim. Tabi bir de makasımız var. Şimdi diyeceksiniz ki şurada ne var? Şu normal bir e, kap, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Suyu da kendiniz ayarlamanız gerekmektedir. Bu kap için iki buçuk litreye yakın su yeterli arkadaşlar. İçerisinde arpamız, buğdayımız, e, mısır kırığımız ve az bir şey de yumurta yemi var. Karışık civciv yemi, her türlü, yani kümesimde bulunan karma bir yem menüsü bu diyebiliriz. Peki bunun için ne yapacağız? Bunu böyle karıştıracağız arkadaşlar. Hayvanlarınıza verdiğiniz ilaçları su yardımıyla verdiğiniz zaman hayvanlarınız yeterince o ilaçları, o vitaminleri alamıyorlar. Çünkü günlük hayatlarında akşama kadar tamam su içiyorlar ama iştahlı bir şekilde içmedikleri için ara sıra ne bileyim işte o ilacın etkisinin gidebileceği belli bir saat sonra falan da falan arkadaşlar. Ama böyle bir besin hazırladığımız zaman, böyle bir yiyecek verdiğimiz zaman hayvanların iştahla saldıracak buna ve içinde ne olursa olsun yiyecektirler. Ondan dolayı ben de otlarla birlikte işte elma sirkemiz yardımıyla iki buçuk litre de suyumuz yardımıyla güzel bir öğün hazırlıyorum onlara. Ben haftada üç dört kez, belki de haftanın her günü neredeyse şu öğünü yapıyorum. Her daim ilaçlı bir şey katmıyorum, sirke falan katmıyorum. Normal ot ve bu ve su. Ama bugün sirke katacağım. Doğal bir ilaç yapacağım onlar için. Evet, makas yardımıyla şu an hayvanlarımız için otu doğramaya başladım. Otlarımızı güzel bir şekilde gagala yut tekniğine uyabilecek şekillerde küçük küçük bölerseniz hayvanlarınız tek seferde ağzına alıp yutabilirler bunları. Tabi bu kadar ot yemle karışık olacağı için yemimizi de yiyecekler. Aynı zamanda sirkeli e, suyumuzu da katacağım. Su ve sirke de bu yeme ayrı bir lezzet katacaktır.
Birazcık da hayvanlarımıza pazı verelim. Şu da arkadaşlar pazı. Otun ismi pazı yani. Google'layabilirsiniz ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız. Güzel bir öğündür. Besleyici, faydalı, her türlü. Bunun yemeği de yapılıyor bildiğim kadarıyla. Pazı. Hayvanlarımız bayram etsin. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız için hazırladığımız bu öğün gayet besleyici oldu. İçerisinde birden fazla farklı farklı otlar var, cinsler var. Şimdi ne yapacağız? Şöyle biraz bastıralım, tamam mı? Sirkemizi şöyle alalım. Göz kararı, normalde iki buçuk litre suya üç kapak, dört kapak yeterlidir. Ama ben şöyle evdeki yemeğe sirke dökercesine, salataya sirke dökercesine şöyle yayacağım. Islatacağım her yerini. Evet. Yeterli mi arkadaşlar? Bence yeterli. Çok fazla olmaz. Haftada bir zaten elma sirkesi bitiriyorum. Şimdi suyumuzu alıyoruz. Ve birazcık da hop su koyacağız. Evet. Suyu döküyorum. Bayağı bir doldu. Misal görebiliyorum. Dolana dek dökün yani. Evet. Belki de yeterli. Şimdi ise bu öğünümüzü suyla doldurduk. Yapmamız gereken iyi şekilde karıştırmak. Sirkeli, mirkeli on numara bir öğün oldu. Yeterli arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Hatta ne yalan söyleyeyim, ben bile acıktım. <laughs> Çünkü çok hoş duruyor. Durmuyor mu yani? Gerçekten hoş. Dersin ki kısır yapmışız. <laughs> Hoş. Neyse artık geçelim isterseniz.
<laughs> Yiyin gayrı, yiyin, yarasın. Bak bak bak. <laughs> Koymuyorlar küçüklere. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar, geldik bizim ortancalarımıza. Bizim süslülerimize. Benim canlarıma, favori hayvanlarıma geldik sıra. Nasıl güzel yiyor mular? Annayım benim, çantayım. <laughs> Ha babam geldi yukarıdan kundu. İşte böyle arkadaşlar. En son ispeçimizi de buraya aldık. Hem bu videoda görmüş olursunuz. Dışarıda beslenemediğini gördüm. Dediğim gibi süs tavukları, süs hayvanlarımız köy tavuklarıyla karma bir kümeste süs hayvanları her zaman ezilecektir. Yani bunlar yetişkin olana dek ayrı bakılması gereken hayvanlar. Aralarında şu an tek sade olan şu. O da küçük diye bıraktım. Dursun. Onu daha önce çıkarabilirim bunlardan. Ama diğer hayvanlarımız bayağı bir yetişkin olmak yolunda ilerleyecekler. Yani artık e, bayağı büyüteceğim buradaki sürüye saldığım zaman ezilmesinler. İnşallah güzel şeyler olacak arkadaşlar. <laughs> Canlarım benim. Hele bizim zaten şu kafasına bak. Rahibe fizanımız on numara. Brahmanımız zaten bir şey söylemiyorum. Onun hakkında yorum bile yapmıyorum. Çok şükür. İyi yanı şu ki e, hepsi tavuk bunların. Ha isterdim. Horoz olmasını isterdim. Örnek veriyorum, şu Brahmanımızın horoz olmasını isterdim. Ama ne yazık ki değil arkadaşlar. Veyahut da şunun horoz olmasını isterdim. Çünkü damızlık olurdu. Sürü içerisinde çıkan civcivlerimizin hepsi süslü olurdu. Hadi geçelim öbür sürümüze.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu tayfada son tayfamızdı bizim. Ee, ve bunları da buraya aktarmıştım. Kafes ortamındalar artık. Biraz ürkekler ve korkaklar halen daha tam anlamıyla alışmadıkları için çok fazla yaklaşmıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden tatlı ve şekerler. <laughs> Büyükler de saldırmaya çalışıyor. Canlayım benim canlayım. Favori damızlık horozum bakın. Büyüyor bu da hızlıca. Farklı videolar yine gelecek böyle. Hayvanlarımı nasıl bakıyorum, nasıl büyütüyorum sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ki sizler de ilerleyen zamanlarda hayvanlarınıza böyle bakarsanız ölümler az olur, kümesiniz huzurlu olur, kafanız rahat olur. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum düşmeyi ihmal etmeyiniz. Daha çok kitleye ulaşabilmek için ve daha çok arkadaşımızı bilgilendirebilmek için de videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.